Evet arkadaşlar, Utku Kaçak Peşinde kanalına hoş geldiniz. Baba sen de hoş geldin videoya. Ne haber, nasılsın baba?
Ya iyi de.
Tamam baba, teşekkür ederiz. Babama arkadaşlar biliyorsunuz Mardin'i üçüncü videoya bıraktım. Mardin geldi, yakınımıza kondu.
Hakan Hakan Hakan.
Şöyle ufaktan bir yere bakınca ben de hemen videoyu başlattım. Belki atlar diye. Ben videoyu açınca şey yaptı. Yine kendi halinde kaşınmaya başladı. Enteresan bir kuş. Diyeceğim ki damızlıktan kaçırmışlar. Bunu damızlığa koymazlar. Anlamadım. İnatla da inmiyor. Yine geldi oraya. Çok da güzel yere geldi yani o sefer.
Bunu alan adamın gözleri kör olmuş. Damda beklemekten.
Bunu besleyen adam.
<laughs> Ekmek bile.
Evet, yine arkaya doğru yürüdü.
Aa, şuradan dur, kaçıyor.
<laughs> Yine yürüdü.
Niye?
Yine aynı şeyler, hareketler. Yine aynı tavırlar. Sıktı artık. Evet, kanat açtı. Ben de görsün istemiyorum. Belki gelir. Ürkek ürkek tavırlar.
Üç tane enayi diyor beni nasıl olsa bekliyor. Akşama kadar yatarım ben bu damda.
Şimdi çıkar orada küçük kaldır onu. Çıktı herhalde, ürküyor baksana. Gel. Evet, benim kuşlar çok güzel yatıyor. Onun ağzına layık. Hareketlere bak Allah'ım ya. Arkadaşlar kuş yine yürüme modunu açtı.
Abi onun yüzünden sohbet edemiyoruz.
Hiç sorma ya.
Kaçak gelince sessiz davranıyoruz.
Rezil ettim.
Ha geldi. Ulan çok güzel baktı. Bir an dedim geldi ha. Ha Yavuz'u gördü yine. İnşallah peşine gitmez.
Yavuz muydu abi?
Yine Yavuz. Ha bir dakika. Lan yemin ederim sana var ya, bir anda böyle atlayacakmış gibi yapıyor, vazgeçiyor ya. Bak.
Gören dersin kuş oynamaktan inemiyor oraya. Ya.
Gel gel gel. Ay, şarjım azaldı ya.
Estağfurullah.
Dur Gökhan, gel bir sessiz ol. Gel.
Abi nasıl gelecek gibi bakıyorum
Vallahi gelecek gibi bakıyor. Bak hop.
Şu kümesin üstüne çıkar bakayım bizim hangarın oraya.
Bizimki oraya çıkmaz abi.
Her yere çıkıyor da bir oraya çıkmıyor.
Şöyle yan tarafa bir daha çıkarayım. Hop. Atla yan tarafa. Gel. Haydi be. Gel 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 gel. Gel gel. Gel kurtar kendini be. Hop. Kuşum var ya, hareketlerinden ilk defa bir kuşun hareketlerinden gelip gelmeyeceğini anlayamıyorum ya.
Bir laf yapayım böyle. Hedef sana gelmiyorsa sen hedefe gideceksin.
Uf.
Yaz bir yere.
Ben de sana güzel bir laf yapayım mı? Nereye dönersin dön. Götün hep arkandadır.
Çekmiyor bile dedi.
Kapı kapandı. Yeni misafirimiz geliyor. <laughs> Ben biliyorum, kuş kondu oraya. Kim o?
Ama terbiyeli o benim terbiye çok yumuşak.
Evet.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Aha İsmail Bey geldi.
Ha, ekmek koymuşlar kapıya.
<laughs>
Hoş geldin İsmail
Bulduk.
Sen
Ne yapıyorsun amca?
İyiyim ya.
Ne yapıyorsun?
Gel gel otur buraya, Mardin bakacak ya şuraya kadar.
Ya sorma. Sorma. Kaçak var indiremiyoruz. Ekmekler bizim kapıdayız değil mi?
Ya iyi ki. Ha ben de aldım götürdüm.
Bunu alıyorum atıyorum şuraya.
Gel gel gel.
Hayır, bunu alıyorum atıyorum.
Niye? Pala versin hayvanlara.
Ağızları yara oluyor.
Yo ben veriyorum, hiçbir şey olmuyor.
Senin ağzın yara olmuş abi.
Arada.
Kendi ağzın yara olmuş. <laughs> Arada kendin de mi yedin, ne yaptın?
Gitsin görürsün ağızdaki.
Şimdi durun.
Dede hoş geldin dede.
Hoş bulduk.
İhtiyar eder gibi olmuş.
İsmail.
Ha?
Sen terk ediyor. Bu kuş niye indi?
Saksan olduğu için olabilir mi dayı?
Çok karga ya.
Oynuyorsa inmez.
Gram oynamıyor.
Çok oynuyor. Ya o zaman iner.
Abi Allah Allah bir yere gidiyor.
Atla şu dama be.
Bu aradan da ayrılmıyor. Sabah kalkar.
Video mu çekiyorsun sen?
Ha, video çekiyorum abi.
Çek bakayım yakışıklı.
Geliyor mu? Evet, kaçakçı İsmail bizlerle beraber. İsmail abi hoş geldin. Nasılsın?
Hoş bulduk. Siz nasılsınız?
İyi valla. Dişler ne oldu?
İmplant.
İmplant mı?
He.
İntikam gibi söyledin.
Anca dil o kadar dönüyor.
Kuş besliyor musun abi?
Evet.
Meşhur kaçakçı İsmail.
Geliyorum buralara yakında.
Nereye geleceksin?
Dubleks aldım ya şuradan dayı.
Ne?
Tam şuradan ben seni her gün görüyorum.
Beni mi?
He.
Ha, senin binen şu siyah camlı gördüm.
Şurası bak dayı.
Gördüm gördüm bak.
Şurası var ya. Tamam geliyorum canım.
Ev mi arıyorsun?
Aldım sen dubleks. Dubleks aldım.
Eski ev sen.
Yok duruyor orada. Onu ya kiraya verdim ya satacağım.
Ha dur, atladı. Atladı atladı, kuş geldi.
Ha geldi garga.
Dur, dur. Ha arkadaşlar kuş geldi. Modele bak. Bir saatte direkt içeri sokacağım İsmail abi bunu, dur. Direkt zaten kendi içeri gidiyor. Gel buraya gel. Gel. Benim kuşlarla beraber içeri atacağım onu. Gel. Buraya buraya buraya. Oraya değil. Buraya. Buraya.
Evet, saçma sapan hareketler yapıyor. Koşarak içeri. Arkadaşlar kuş dünyayı gezdi ama finalde geldi. Çok da güzel bir Mardin. Oh be, finali yaptığım için mutluyum valla. İki video çektik bunu yakalarken. Şöyle kapatayım onu, birazdan alacağım, göstereceğim size. Şöyle bir kapatayım. Bu kadar basit gelmesini bekliyor muydun baba?
Ben geldim oğlum oğlum.
He?
Vallahi be.
Ayağına bakayım İsmail abi.
Ben geldim.
Ayağında uğur var. Ayağına uğurlu geldi ya.
Kimin yok? He.
Ha ha.
Tek vereyim mi sana bugün?
Ver.
Oynamıyorsun ki, veriyorum boşa veriyorum.
Nasıl oynamıyorum? Ben sana vereyim.
Vallahi hakikaten uğurlu geldi yani.
Ben her geldiğimde kuş yakılıyor değil mi?
Ben birazdan bakacağım, sana söylerim bir tane.
Baskı olsaydı alır götürürdük değil mi?
Al götür ya, ayıp ediyorsun.
Ne yapayım Mardin'e lan? Mardin'i ben. <laughs>
Herkes Mardin'e aynı yaklaşıyor. Niye İsmail abi?
Şey sende
Ya uğraşamıyorum ki oğlum onlarla. Mardin'e kim uğraşacak Allah?
şey Macar var mı sende yine?
Vallahi Macar iki tane kalmıştı. Geçen mezatta verdim dayı. İki tane dişi vardı. Verdim. Ben de çok güzel sarı var.
Nereye gitti kuş? Bir de kuş kaçırmayalım. Kuş yok lan piyasada. Ha, yuvaya girmiş. Arkadaşlar kuş yuvaya girmiş. Enteresan bir kuş. Ay şuna bak şuna.
Buradan geçirdi.
Şundaki numaralara bak. Arkadaşlar sıradan dişi bir sabuni ya. Ama dünyayı gezdi şerefsiz. Çok uyanık. Kanat sesi var. Şöyle. Vallahi. Arkadaşlar kuş iki üç gündür buralarda geziyor yerlerde.
Evet.
En sonunda yakaladık. Bizde de bayağı bir uğraştı. üç video yaptık biliyorsunuz. Öncesinde iki videoda. Aziz Allah.
Adam üretiyor.
Kuşu yakalayamadık.
Üretiyor bizimki.
Gel.
Demin aşağıda adam bahçede besliyor.
Şunu
Şurada. Yok. Kaçta?
şunu oradan alalım. Benim kuşları salalım.
Ona ben aldım. Evet, senden aldım mı?
Kuşu alalım buradan. Kuşları salalım. Kuşu aldım ya.
Orada üretiyor. Kendileri bakıyor yani. Yavru bakımı falan yok. Ben de dere salmıştım altı tane.
Niye niye damcı kuş yaptım derseniz lazım oluyor arkadaşlar.
Olmuş yani bayağı.
Hem kıyamadım uçanlarımı satmaya.
Orta değil mi?
Yani bak gördünüz kuşa.
Orta.
Neresi hangisi?
Ben kuş alıyorum oraya, o yemini alıyor, bakıyor falan filan, sonradan taşıyor. Bakayım Hakan.
Ama kuş güzeli ha.
Sadece güzel. Ama sineği var baksana.
Vallahi kuş güzeli.
Bir sürü sinek var. Baba şu sinek ilacı yapalım bu kuşlara ya. Bak bunda da sinek var. Oynar mı bu Yılmaz şey İsmail abi?
Ya oğlum uçursan oynar, niye oynamasın? Sökecek ki öyle oynayacak. Güzel kuş. Kanatları eksik zaten hayvanın ya.
Ama çok damcı ya.
Baksana eksik oğlum kanatları ama kuşun.
Ondan mı yapıyor?
Tabii canım. Bak.
İki gündür buralarda geziyor arkadaşlar kuş. En son açtık diyelim.
Ama güzel kuş ha.
Bence açtık. Bunu içeri atalım arkadaşlar şimdi götürüp. Böyle hayırlı uğurlu olsun. En azından videosunu çekmiş olduk. Evet şuraya atalım onu. Benim kuşlar da aç. Evet, şuraya saldık, içeriye gitti. Gördüğünüz gibi yeni yuvasına hoş geldi. Arkadaşlar videomuzu en azından tamamladık. Utku Kaçak Peşinde kanalına abone olup like atmayı unutmuyoruz. Yeni videoda görüşürüz. Allah'a emanetsiniz. Hoşça kalın arkadaşlar.